Ay beyefendi makine bana olmuş.
Hanımefendi makinenizde döl ve kireç parçacıkları buldum. Sanırım kocanız makineyi sikmiş.
Dayı da bunun sertlerini mi seçtirdi ne?
Osman! Osman! Mehmet Baytar'ı ara. Gitti ola.
Bu peçetenin yeri burası değil Murat. Burası mı bunun yeri? Sikerim şimdi peçeteni ama. Burası mı bunun yeri?
Geçen tarla açılıyorum çörpü. Ya sikeceğim bu listeli. Mehmet sen de bu listelerini bana çok mu? Tövbe tövbe konuşamıyorum.
Beyefendi orta kapıyı açabilir miyiz? Ay duymadı herhalde.
Kaptan! Hanımefendi duymadınız orta kapı.
Köpek balıklarına katil diyenler var. Ulan hayvanlar ne yapsın? BİM'e gidip İnegöl köftesi mi alsınlar?
Efendim hoş geldin. Ananı sikerim.
Kemal abiye bak. Ulan daha düne kadar soğan alacak paraları yoktu. Şimdi pimapen taktırıyorlar. Kesin tak partili bunlar.
Yangın var, la yangın var, götümde.
Denklem. Ne oldu çocuğum? Babam yaşasaydı 62 yaşında olacak. Peki 42 yaşında olsaydı en...
Ne bakıyorsun lan? Önüne baksana.
Kafan kadar var.
Siktir lan.
Vay Mustafa. Sen Mustafa değil miydin? Yeni mi taşındın sen buraya? Hobilerin var mı?
Yüzüyordum ama bıraktım.
Nasıl yani ya? Yüzmeyi mi unuttun ama?
Kuzen şu senin payın gerisini eve götüreceğim.
Ulan gören de eve ekmek götürüyor sancak. Pezevenk.
Kokain lan bu.
Merve dün bir kız gördüm yıkılıyor. Basenler nah böyle ayrı bir kaldırımdan gidiyor. Simidi tam yutmuş martı gibi yani.
İyi akşamlar abicim. Nacizane bir tane sigaranızdan alabilir miyim?
Al baba al.
Mahmut çakmağı getir oğlum.
Ulan şu apartmanda sensörlü lambayı yakacağız diye bize Afrika'nın yerel dansını yaptıran teknolojinin Allah bin belasını.
Akının, akının. Evet geliyor. Geliyor evet geliyor. Geldi mi? Bok geldi. Sen ne çok tatlı şeysin ben şimdi bokunu yiyeyim.
Buna sütlacı kim yedirdi?
Hoş geldiniz.
Ah, merhabalar. Bu da senin küçüğün.
Lan ağzına sıçarım. <laughs> Eşek sıpası.
Merhabalar Murat Bey'di değil mi?
Aynen Murat Bey.
Kovayı getir kız!
Ya ders çalışıyorum ya.
Başlatma kız dersinden.
Bağırma sen de be.
Bana sesini yükseltme kız.
Geldiysen 3 kere vur.
Geldi.
Karışma sen. Ayakkabılarını çıkar. Bacanağım geçen kavşakta el frenini bir çektim. Zzzz, abu sen arkadaki tüp gel ön kapıda yerleş.
Oğlum var ya tam öyle diyordum ki.
Çakmağınız var mı?
Yok kardeşim. Ne diyordum ben? Sikeceğim ama çak.
Her gece sevgi sefa. Ulan lösemi olduk hastaneye gidip gelirken Lorena ulan ağzıma sıçıyor. Karabiberi.
Şunu açın!
Anne. Buradayım burada.
Ben söyle oğlum.
Zaman makinesini buldum, yolculuk yapacağız.
Hep gez oğlum sen.
Arkayı gelibit. Vallahi getirdi mi? Karton bir mi lan bu pezevenk mal işte. Cibit.
Uzman adabımız bu işte.
Bu abi. Yok ya sensin tatam amına kodumun yerinde. Top.
Kalk odanı topla.
Ya git toplarım sana.
Bu çocuk beni dövüyor.
Dede bunu alın buradan. İyi değil bu. Bu iyi değil.
Sıçmanın da bir adabı vardır be kardeşim.
Boş mayonez kutusu sıkıyor sanki pezevenk.
Mahmut gel oğlum. Basmadım ben oğlumun düğününde oynayamayacağım.
Oynayacağım abi, bir sakin olsun abi.
Şefa bak şimdi 155 arayacağım. Alo. Bok.
Kapat kapat. Anneanne bir 5 lira ver be. Hadi. Anneanne. Karı kafayı yedi ya.
Lan!
Bunu kim sıktı? Jiletimi de kullanmışlar.
Ama tuvalet fırçası değil ki bu.
Tuvalet fırçası mı? Hasibe ne var? Tüp niye bitti? Çocuğa süt kaynatma dedim. Beni delirtiyorsun Hasibe ya.
Bir Türk uzaya çıksa yapacağı ilk şey.
Selamun aleyküm Yavuz abinin selamını getirdim. Nereye koyayım?
Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum yok. Nereye gider ki? Oğlum sen Ahmet. Oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver ver kumanda. Yabancılarda yemek keyfi. Türklerde yemek keyfi.
Ne şiir yazılır bu manzarada be. Mehmet atacan üçlüyü balık bılı bılık bılı bılık gelmezse şerefsiz. Izgaraya atacaksın.
Deden görmesin.
Öldü ya dedem.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ne diyeyim? Yangın nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın. Sevgili başkanım size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım diye.
Balbaza.
Baba baba sir.
Atarlı. Pikachu.
Kapika.
Sevimli. Charmander.
Charmander.
Fakir.
Şu an leş gibi kokuyor ya.
Oğlum kokla, neresi kokacak bunu ya?
Kokuyor oğlum ya.
Murat kokuyor mu lan ayağı?
Kokuyor kardeşim.
Yemeyeceğim bunu, yemeyeceğim ya.
Anne torunun yemek yemiyor.
Çakı bakalım sen şöyle. Buna koydum çocuğu sen.
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım 2000.
Ne anlatacaksın iki çizgide?
İyi para.
Hamileyim mi diyeceksin?
150 kiloda Osman Can Kuzu başarabilecek mi? Osman, Osman neler yapıyorsun? Osman!
Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin dede gör şunu ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adam? Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi.
Allah Allah.
Karbonatlı sakız var.
Müge Hanım benim çocuğumu osturuk büyüsü yapmışlar. Çocuk gidip tuvalete pis ettirip test yapıyor. Ben sokuyorum parmağı aşağı doğru indiriyorum bunu.
İlaçlarınız pahalı. Ne kadar? Halk dilinde götünü satsan alamaz.
Hocam yapmayın.
Halk diyor, ben de. Fuck off man.
Öğretmenim. Evet. Salakla zekinin arasındaki fark nedir? Salaklar kesin konuşur. Zekiler şüphecidir. Emin misiniz? Ah kesinlikle.
Aşkım şuna bak. Bıyık yaptım.
Pört mü?
Evet.
Sıçtın ayı. Al sifonu çekiyorum. Rahatla. Ajan Sefa.
Efendim Osman.
Oğlum ne kulaklık takıyorsun, yanındayım ya gerizekalı.
Oğlum heyecan yaptım amına.
Ne demek heyecan yaptı? Hıst hıst. Hıst. Abi ne güzel inek kovuyorsun be. Abi oğlum yengen de beni böyle kovardı. Bak götüme darbe izleri.
Çocuklar ben böyle mi oynuyorum?
2 saattir pişmedi ya.
Osman ne yapıyorsun?
Yemek hazırlıyorum dayı.
Osman bu ne?
Tüp kafası.
Al götüne sok bir de böyle dene.
Ne?
Tapu kanaması var.
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Ananı sikeyto.
Ah tüpçü.
Anne.
Hadi gel, hadi gel. Hu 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 hu. Ne vuruyorsun ya? Koduş.
Ben kız olmuş 190 kilo. Benden niye ayrılıyorsun diyor. Sana ne lan dedim. Kız bana bir vurdu böyle. Yapıştım ya, laf etti böyle.
Ulan ne yedik be?
Bunu da yiyeyim de kanka. Ulan evi yedin lan zaten, o kalmasın bu kalmasın. Hayvan.
Selim abi
Bak bak sese bak.
Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Artık vaktim geldi evladım.
Gitme dede ne olur.
Lan ne vuruyor?
Hepsi benim yüzümden.
Bana ne baba ya, abim gitsin dükkana.
Abi senden kaç yaş mı?
Baba kırıldı. Hastaneye gidelim baba.
Hadi gidin lan evden. Ulan sanki alnınıza sıçtık lan. Değil mi lan? Hiç. Değerli evinizin ya senin içine sokacağım hadi.
Şimdi çatı katında çamaşır toplama vakti. Gelsene lan.
Aa, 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 bıktım. Üst tarafları yine temizlenmemiş.
Hadi koş koş çocuk Ay bir de attı.
Tekme atılır mı oğlum anne?
Tekme atılır lan anne. Anne tekme atılır lan. Terbiyesiz.
Ulan herkes bana deli deyip duruyor. Anlamıyorum ki
Nereye gidiyorsun?
Seni bulmaya gidiyorum.
Ha tamam ben bekliyorum.
İşte hakim bey benim kocam bu eve süt almaz, tüp almaz, domat almaz, ekmek almaz, yumurta almaz, bana kulpet alma diyor.
2014 yılı terazi burçları için para yılı diyen astrolog. Ulan 27 günden beri sifon bozuk, sıçamıyoruz parasızlıktan. Tohlamarin oldum.
Hey aman tanrım.
Arthur. Arthur.
Meri hala da bizde gelecek mi baba?
Ah Melody. O şu an meleklerin yanında.
E tamam arabayla geçerken alırız.
Şşş beyler Murat uyuyor.
Babacım bekle, tuvalete gidip geliyorum.
Tamam oğlum.
Lan lan lan.
Oğlum kolaya 4 lira vereceğinize bak 50 kuruşa tek kaldım Murat. Şunu tuvalete döksene lan.
Osman bak bak Rihanna.
Yok ki balır abi ya. Gerizekalı. Seni kovuyorum Harry. İstanbul'a git. Hayır. İçi su toplamış. Burada öyledir. Bir bil bir bir.
Abi ben okumak istemiyorum.
Vallahi ne bok yerse ya artık karışmayacağım sana. Abim oku.
Sok da kendine ah bir an sıç gel hadi geldi bırından. Sıçmak o kadar zorsa ben sıçarım senin suratına.
Murat bu ne? Tost. Tost değil mi? Evet. Ulan senin baban okulda kantinci mi lan? He? Niye oğlum? Futbol için biraz kiloluyum ama söz zayıflayacağım babam. Oğlum senin zayıflaman için daha 40 fırın ekmek yemen lazım.
Tamam ben 2 saate falan Osman mı? Osman gelmeyecek ya. Kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh, Allah.
Evet sayın seyirciler, karıyı tam olarak bu balkondan attı.
Kamera mı bu? Ya. Anne! Koş koş kameraya çıktım.
Ne haber lan? Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor. Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı.
Abi bak bakalım topu.
Orklar geldi anneanne bak.
Halıya basmayın lan. Anneanne.
Niye yemiyorsun?
Sonra yiyeceğim.
Ha. Benim canım çekmiyor ki. Çantanı bırakır mısın yere?
Herkes var mı?
Ne haber çanta, ne yapıyorsun? Vine'ın mizah adamı Cem abinin Ali Kundilla adlı filminin fragmanı YouTube'da. İyi seyirler. Ben çok beğendim. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba?
Makineye atsana amına kodum sala.
Nakliyeci Yusuf'a bak hele. Evden eve karı taşıyor pezevek. O ne yokluktur oğlum öyle at sikine konmuş kelebek gibi. Pinky Winky.
Dipsy.
La la.
Lan bir gidin artık lan. Yeter.
Hikmet abi sevgili yapmışsın.
Ha Mehmet Koçtaş'tan aldık parçalarını taktık ama bir vidası eksik kalmış.
Ya
geri zekalı mı?
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi! Davulcu geldi!
Işığı kapat!
Televizyonu söndürün televizyonu!
Domino's'tan bol malzeme, mozzarella peyniri, pepperoni, sosis, şamı, yeşil biber, domates, mantar, siyah zeytin, mısır, kekik, susam, sucuk.
Kapat onu. Kapat. Lan kapat onu. Oğlum sen nasıl bir hastasın?
Ne oluyor abi?
Yapma bak sikerim ben. Sen ne çekiyorsun?
Merhabalar. Aa. Salgon kullandınız mı?
Evet kullandım.
Vallahi kullanmış.
Hadi görüşürüz.
Selma. Aa, karı kesiciye girdi. Selma.
Bana neden yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada?
Kırklık mı lan bu ampul?
Osman. Gel. Bu ne?
Bok kanka.
Bok değil mi Osman? Bok. Bandırmadan mal indirmişsin Osman. Yürüyor lan bu.
Hindiyi doldurduk mu?
Doldurduk efendim.
Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye?
Evet efendim.
Koy tabuta, zincirli kuyuya gömelim. Yapacağınız
Bayanlar. Ay. Baylar.
Aa, bugün yırtılacak. Aa!
Yazdan sonra kış, kıştan sonra kar değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bir dahaki maaşına dondurma alırız değil mi anne?
Ne oluyor lan?
Baba Faik bu yama mıydı?
Gözüne mi?
Hayır bu yama.
Yüzüne mi?
Ya baba bu yama mıydı?
Oğlum nereye vurdu? Tıraş mı oluyor?
Ne yazdın sen oraya?
Bu ne? Sıradaki şarkı.
Hadi oğlum bana da ver ya. Ay oğlum. Çok güzel bu ya. Kapı çalıyor. Şifona çek şifona.
Düğün salonu kiralayacağım.
Tamam otur böyle.
Oturmaya mı geldik? Kahve kahve
Lan otur 2 dakika otur.
Evet abi lütfen. Yok sağ olun. Abi olur mu? Hadi madem.